İnsan önce hayatta kalır, sonra düşünür der Walter Cannon. Bir tehditle karşılaştığınız zaman bedeniniz önce tepki verir, sonra düşünür. Daha çok bilinç dışından gelir bu tepkiler. Düşünmeden karar verirsiniz, refleksif olabilir. Örneğin sıcak bir şey tuttuğunuz zaman elim şu anda çok yanıyor, sanırım elimi çeksem iyi olacak deyip elinizi çekmezsiniz. Direkt elinizi çekersiniz. İşte bu fenomeni Cannon sonralarda savaş ya da kaç mekanizması olarak tanımladı. Bunu bir teoriye döktü. Bir tehlikeyle burun buruna geldiğin zaman ya kaçarsın, çünkü o senden daha büyüktür, onunla savaşsan kazanamazsın. Ya da bakarsın, o tehdidi yenebilirsin, onunla savaşırsın. Böylece hayatta kalırsın. Ancak Cannon'ın bu açıklaması bir süre sonra başka mekanizmaları açıklamaya yetmemiş maalesef. Bir durumla karşı karşıya kaldığımızda bedenimiz her zaman savaşmaz ya da kaçmaz. Peki ne yapar başka? Bu bölümde hayatta kalmak için başka neler yaptığımızı ya da nelerden vazgeçtiğimizi konuşacağız. Sorumuza dönelim. Beden ne yapar başka? Bazen hiçbir şey. Gerçekten sizi hiçbir şey yapamayacak duruma getirir. Dona kalırsınız. Travma teorisyenleri bir acı çok büyük olduğu zaman bedenin kendini kilitlemesi, sistemin kendini kapatması olarak tanımlar bu tepkiyi. Bu tarz durumlarda savaşmak ya da kaçmak maalesef mümkün değildir. Örneğin şiddet mağdurlarını ya da istismar mağdurlarını ele aldığımız zaman yaşadıkları travmatik olayı anlattıklarında sonralarda sanki o acıyı kendileri yaşamamış, o travmatik olayı kendileri deneyimlememiş gibi olduklarını, sanki ruhlarının bedenlerinden ayrıldığını, dışarıdan bu yaşanan olayı gözlemledikleri şeklinde anlatırlar. Ve o travma anında ne kaçabildiklerinden ne de ses çıkarabildiklerinden bahsederler. Tam da bu sebepten. Çünkü o anda sistem kendini tamamen kapatmış durumdadır. Beden ağırlaşır ve zihin kopar. Çünkü karşılaştıkları tehdit çok büyüktür ve bu sisteme donakalma sistemi denir. Bazen de çok zorlu bir gerçekle yüzleştiğimiz zaman bunu deneyimleriz. Donakalma tepkisi günlük hayatta da karşımıza çıkıyor. Yalnızca travmatik olaylarda deneyimlemiyoruz bunu. Şimdi anlatacağım şey mutlaka başınıza gelmiştir. Biriyle tartışıyorsunuz ve haklılığınızı anlatmak istiyorsunuz ama karşı taraf bir anda sesini yükseltiyor ya da size baskın geliyor ya da o anda tartışmanın anında istediğiniz tepkiyi veremediğinizi fark ediyorsunuz. Aslında burada amacınız tartışmaktan kaçınmak değil, bir savaş ortamında da değilsiniz. Ona daha baskın çıkmaya da çalışmıyorsunuz. Sadece aslında bu tartışmada kendinizi anlatmak, ifade etmek istiyorsunuz. Sonrasında eve gittiğinizde, gece başınızı yastığa koyduğunuzda neden bunu söylemedim, o anda neden böyle bir tepki vermedim dediğiniz şey, zihin o anda bir tehdit algılıyor ve bazen donakalma mekanizmasına geçiyor. Ya da bazen çok sevdiğiniz birisi sizi kıracak bir şey söylediğinde ya da sizi kıracak bir şey yaptığı zaman o anda ne bir tepki verebilirsiniz ne de gözünüzden bir damla yaş akar.
Sonra aradan biraz zaman geçtikten sonra bazen birini anlatırken ya da yalnız başınıza evdeyken bunu düşündüğünüz zaman ne kadar kırıldığınızı fark edersiniz. Bütün duygularınız o anda ortaya çıkabilir. Ama örneklerden de fark edebileceğiniz gibi donakalma tepkisi aslında daha çok olaylar karşısında bedenimizin kullandığı bir strateji. Bugün olduğumuz kişiye dair birçok şey çocukluğumuzda, büyüdüğümüz evde şekillenir. Büyüdüğümüz evlerde belki az önce anlattığım kadar büyük olaylarla karşılaşmadınız. Sürekli tehditle karşı karşıya değildiniz. Ama yine de kendinizi sevilmemiş, kabul edilmemiş ya da reddedilmiş hissederek büyümüş olabilirsiniz. Ama örneğin çok katı kuralları olan bir evde ya da duygusal olarak çok mesafeli olan ebeveynlerle büyümüş olabilirsiniz. Bu tarz durumlar ise henüz zihni tam olarak gelişmemiş, bilinci tam olarak gelişmemiş çocuklar için sürekli bir tehlike olarak algılanır. Sürekli bir tehditle mücadele etmek zorunda kaldıysanız ne kaçabilirsiniz ne de bununla savaşabilirsiniz. Donakalma tepkisi ise anlık olarak sizi acıdan uzak tutsa da uzun vadede işe yaramayacaktır. İşte bu noktada hayata dair çok da bilgisi olmayan çocuk zihnimiz sonralarda gelecekte değiştirmenin çok zor olacağı bir inanç geliştirmeye başlar. Ben sevilmek için ailemin istediği gibi biri olmalıyım. Onların beklentilerini karşılamalıyım. Onların kurallarını kabul etmeli, onları memnun edecek şekilde var olmalıyım. Ve bu noktada çocuk daha çok küçük yaşlardan ben kimim, ne isterim, ne severim bu soruları direkt bir sandığa saklayacaktır. Örneğin başarı sizin ailenizde çok önemli olmuş olabilir. Belki içinizde modaya karşı ilginiz vardı ama bunu hiç düşünmeyip maksimum bunun bir hobi olabileceğini düşünüp tıp okumuş, mühendis olmuş olabilirsiniz. Ya da dini değerler sizin evinizde önemliyse o zaman türban taktığınızda, daha küçük yaşlarda dine yöneldiğinizde bunun ailenizi memnun edeceğine inanmış ve hayatınızı bu yönde ilerletmiş olabilirsiniz. Ailede başlayan ve kendinize dair geliştirdiğiniz o inanç ve sonrasındaki kısır döngü bir süre sonra siz büyüdükçe, sosyal çevreniz değiştikçe ve genişledikçe diğer ilişkilere de sıçramıştır. Sonuç olarak artık kendiniz olarak sevilmeyeceğinize ve diğer insanları mutlu etmeniz gerektiğine inanmaya başlamış olabilirsiniz. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, sevgiliniz, eşiniz, çocuklarınız, ebeveynleriniz ve dahi toplumun normları bile sizin hayatınızdan, sizin isteklerinizden daha önde bir durumda olabilir. İşte teorisyenler bu hayatta kalma stratejisini teslim olma olarak adlandırıyorlar. Toparlayacak olursak, kişi için hayatta kalmak için sevilmek, kabul edilmek, reddedilmemek önemlidir. Ve bu tarz durumlarda da insan eğer kendi kimliğini ve benliğini sahiplenemiyorsa, sahiplenecek şekilde büyütülmediyse işte bu noktalarda itaat etmeyi seçiyor olabilir.
Eğer bunu seçiyorsanız bunu yapıyor olmanızın sebebi hayatta kalma stratejinizin bu olması. Peki nedir bu teslim olma stratejisi? Dediğimiz gibi kişi kendisi gibi olduğunda, kendi isteklerini, arzularını öne koyduğunda, başkalarını memnun etmeyi seçmediğinde sevilmeyecek, reddedilecek, kabul görmeyecekse hayatta kalmanın başka bir yolunu bulmalıdır. Bu mekanizmada iki baskın duygudan bahsedeceğim. Bir tanesi korku. Kişi kendisinden daha güçlü olduğuna inandığı biri, birileri veya bir sistemle karşılaştığında ondan ne bekleniyorsa onu yerine getirecek ve itaat edecektir. Şimdi size çok tanıdık bir örnek vereceğim. Kaçınızın annesine bu evden gelinlikle çıkarsın ve kefenle geri dönersin dendi. Ve bunu duyan anneler gittikleri evde neler yaşadı? Çünkü karşılarındaki kişi veya sistem o kadar güçlüydü ki itaat etmediği takdirde sistem onu yutacak, kabul etmeyecek ve reddedecekti. Dolayısıyla başka seçenekleri yoktu. İkinci duyguysa suçluluk. Suçluluk ortaya çıktığı zaman kişi bu duygudan kurtulmak için bir an önce başkalarını memnun etmeye ve bu suçluluk duygusunu üzerinden atmaya çalışacaktır. Eğer bir çocuk büyürken aile onu yanlış yapmakla, yanlış olmakla ve sürekli kendilerini üzmekle itham ediyorsa çocuğun içinde varlığının yanlış olduğuna dair bir inanç gelişmeye başlayacak. Ve bir süre sonra ise bunu telafi etmek için ekstra çaba göstermeye başlayacaktır. Peki kendinizi güvende hissetmediğiniz zaman, hayatın içinde bazı durumlarla karşılaştığınızda itaat etme stratejisini kullandığınızı nasıl anlayabiliriz? Örneğin çevrenizdeki insanlara hayır diyemiyorsanız, başkalarına sınır koyduğunuzda hayır dediğiniz zaman içten içe yanlış bir şey yaptığınızı düşünüyor ve suçluluk hissediyorsanız ya da aslında başkalarının alması gereken sorumlulukları bazen isteyerek bazen de istemeyerek bir şekilde siz üstleniyorsanız, çevrenizdeki insanların duygularından kendini sorumlu tutuyorsanız, birileri sizi kırdığında, sizi üzdüğünde aslında onlara dur demeniz gereken yerde bir saniye ya, aslında o da isteyerek yapmamış olabilir, bunu düşünmemiş olabilir deyip başkalarını aklayıp kendinizi suçluyorsanız, diğer insanların gözlerinin içine bakarak neye ihtiyaçları olduğunu, ne söylemek istediklerini anlayıp o ihtiyaçları karşılamak için uğraşıyorsanız ve sevdiğiniz, sizi seven insanları hayal kırıklığına uğratma fikri sizi ürpertiyorsa, diğer insanlarla tartışmadan kaçınıyorsanız, kendi kendinize, kendi hayatınız için kararlar vermekte zorlanıyorsanız, sürekli diğerlerinin, önemsediğiniz insanların fikirlerini alıp onların yönlendirdiği şekilde hayatınızı yaşamaya başlıyorsanız çok kuvvetle muhtemel bu stratejiyi kullanıyor olabilirsiniz. Diğer bir deyişle siz başkalarının hayatında onları memnun etmek için figüranlık ediyor olabilirsiniz. Eğer ki itaat etme stratejisi bu kadar kötü bir şeyse neden devam ediyor olabilirsiniz bunu yapmaya?
Her şeyden önce küçüklükten beri hatanın kendinde olduğuna inanan bir çocuk, kendi varlığında olduğuna inanan bir çocuk suçlanmaktan korkar. Ve siz itaat ettiğiniz zaman hayatın sorumluluğu sizde olmaz. Böylece yaptığınız hiçbir şeyin sonucunda suçlu hissetmenize gerek kalmayacaktır. Veya derinlerde varlığınıza dair bir utanç da duymazsınız. Yani kısacası artık eleştirilecek bir tarafınız kalmadığı zaman sevilmeye layık olacaksınız. Ama böyle olması çok normal. Bunları güçsüz olduğunuz için ya da doğruyu göremediğiniz için, mantıklı düşünemediğiniz için yapmıyorsunuz. Sadece ortaya çıkan ait olma ihtiyacını karşılamak için yapıyorsunuz. Hatta bunu çoğu zaman fark etmeden otomatik olarak yapıyorsunuz. Çocukken başka bir seçeneğiniz yoktu ama bugün öyle olmak zorunda değil. Bu kısır döngünün içinde olmaktan mutlu olmadığınızı biliyorum. Belki olduğunuz kişi için kendinize kızıyorsunuz. İçinizden bir ses bir şeylerin yanlış gittiğini, bu hayata saçınızı başkalarına süpürge etmek için ya da onlara itaat etmek için gelmediğinizi fısıldıyor. Hatta çok sevdiğiniz bazı insanlara karşı içinizde öfke birikiyor. Ya da bunların farkında bile değilsiniz. Eğer benliğinizin sesini duyamayacak kadar uzaklaştıysanız kendinizden, bunların hepsini zaten olması gereken şeyler olarak görmeye başladıysanız, aniden ortaya çıkan öfke patlamaları, ağlama krizleri, masanızda duran antidepresanlar, sürekli yaşadığınız bedensel ağrılarınız, boğuştuğunuz diğer hastalıklar aracılığıyla gömülü olan o benliğiniz size sinyal göndermeye çalışıyordur. Buradayım der size. Bir şeyler yanlış gidiyor ve ben buradayım. Ama bu döngüyü kırmak, bunun için adım atmak her zaman kolay olmayabilir. Beynimizin ilk amacı bizi acıdan uzak tutmak ve hayatta tutmaktır. O yüzden otomatik olarak verdiği her tepkide tanıdığı acıyı bilmediği iyi bir şeye tercih eder. Kendiniz olamamak canınızı acıtıyor olsa da bu strateji bugüne kadar işe yaradı. Çünkü ne dedik? Bir, varlığınızın yanlış olmadığına dair bir inanç gelişti. Suçlu hissetmediniz. İki, çevreniz sizden hoşnut. Onları memnun etmek işe yarıyor. Onların çevrelerinde ihtiyaçlarını ifade etmelerine gerek kalmadan gözlerinden anlayan biri var. Onları memnun eden, sırtından bazı yükleri alan ve onları rahatlatan biri var. Bu da size onların tarafından sevildiğinizi düşündürüyor. Sizden hoşlandıklarından eminim ama sizi sevmeleri çok zor. Çünkü temelde sizi tanımıyorlar. Kim olduğunuzu, ne istediğinizi, neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi tam olarak bilmiyorlar. Ya da bunu bilen çok az kişi var. Bu faydalardan uzaklaşıp özümüze dönmek cesaret ister. Ne demişti Kanın? İnsan önce hayatta kalır, sonra düşünür. Bugüne kadar hayatta kaldınız.
Ama artık kendiniz olmayı düşünmeye hazırsınız. Bu fikir ilk başta sizi korkutuyor olabilir ya da suçlu hissettiriyor olabilir. Yanlış yaptığınızı ve onların haklı olduğunu düşünebilirsiniz. Aşmanız gereken ilk engel burasıdır. Neler yapabiliriz peki? Değişim her zaman büyük ve gürültülü olmak zorunda değil. Bir gecede değişmek zorunda değilsiniz. Hatta küçük ama sürekli olan değişim adımları daha kalıcıdır. O yüzden otomatik tepki vermek yerine ilk olarak farkındalığınızı arttırmanız şart. Karşılaştığınız durumlarla tepkilerinizin arasına bir mesafe koymak işe yarayacaktır. Hayır demek istediğiniz bir şeye hemen evet demek yerine öncelikle ben bunu bir düşüneyim, sana haber vereceğim deyip otomatik tepkiyi durdurmak. Sonrasındaysa bunu gerçekten istediğiniz için mi evet diyecektiniz yoksa güvende hissetmek istediğiniz için mi evet diyecektiniz? Buna dair bir içsel sorgulama yapmak ve sonrasında bir karar verebilmek. Bu esnada da bedeninize, duygularınıza dönüp oralardan sinyaller almak önemli. En başta da söylediğimiz gibi insan henüz küçücük bir çocukken oluşturduğu bu temel inançlara saplanır ve buradan çıkmak çok zorlaşır. Diğerlerine itaat ederek ve onları memnun ederek sevileceğine inanan birisi için kendi hayatına dair kararlar alacağı zaman bu inançların gölgesinde bir karar alır. Bu yüzden toplumumuzda, bizim kültürümüzde mum dibine ışık vermez, kelin ilacı olsa kendi başına sürer gibi atasözleri var. İş başkasına geldiği zaman çok güzel akıllar sunarız ama konu kendimize geldiği zaman bilmemize rağmen bildiğimiz şeyi uygulayamayız. İşte bundan kurtulmak için seanslarda da sıklıkla kullandığımız bir teknik var. İçinde bulunduğunuz durum her neyse, sevdiğiniz başka birisi, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, çocuğunuz kim olursa, aynı durumun içinde olsaydı ne tavsiye verirdiniz ve ne yapması gerekirdi? Bu soruyu sorduğunuz zaman çocukluktan beri taşıdığınız inançların dışında düşünmeye başlarsınız. Çünkü artık konu sizden çıkmış, başkasının hayatını etkileyecektir. O yüzden kendi inançlarınızdan azade bir karar verebilirsiniz. Bu yolda aşmanız gereken ikinci engelse insanların tepkisi olacak. Siz hayır dedikçe, kendi sınırlarınızı çizdikçe bu yakın çevrenizdeki insanları rahatsız edebilir. Kendinizi seçmeye başladığınız zaman çevrenizdeki insanlardan ya sen çok değiştin ya da bu yaptığın çok yanlış şeklinde tepkiler alabilirsiniz. Çünkü artık onların alışık olmadığı şekilde hareket ediyorsunuz. Hatta bu süreçte size kızanlar ve hayatınızdan çıkmak isteyen insanlar olacaktır. Çünkü artık onlara sağladığınız konfor alanı bozulacaktır.
Ve artık çevrenizdeki insanların bir karar vermesi gerekecek. Sizi siz olduğunuz için, olduğunuz gibi sevip hayatınızda kalabilecekler mi? İşte hayatınızda kalanlarla gerçekten güven içinde olmak, güvenli bir ilişkide olmak ne demek? Bunu deneyimleyeceksiniz sonrasında. Ve iyi haber, bir süre sonra kendinize her seçtiğinizde bunu yapmanız daha da kolaylaşacak. Toparlayacak olursak, hepimiz birilerinin hayatında figüranız ve bu çok normal. Bedeniniz, zihniniz bir zamanlar hayatta kalmak için olması gerekenden daha çok boyun eğdi. Daha çok itaat etti ve kabul edilmek için, memnun etmek için diğer insanları daha çok çabaladı. Ama başardınız, hayatta kaldınız ve bugün daha fazla hayatta kalmaya çalışmanıza gerek yok. Artık büyüdünüz. Ve artık bugün kendi hayatınız için, kendiniz olmak için adım atmak da bir seçenek. Ve umarım hepiniz kendinizi seçer, kendini seçen herkese alan açarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.